Vesileler, hak vesileler olduğu gibi batıl vesileler de var. Benim aklımın almadığı taraf şu kardeşler, bunu size paylaşayım. Peygamber bir vesile midir? Neye vesiledir peygamber? Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Alemlere rahmet olarak gönderildiğine göre Allah'ın rahmetine vesiledir peygamber. Allah elçi olarak göndermiş değil mi? Men yuti resul fakat Allah. Allah diyor ki yani in huve illa vahyun yuha allemehu şedid. Peygamber kendinden bir şey söylemez. Allah'tan ne vahyediliyse onu söyler. Peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Şimdi Rabbimize yakınlaşmaya, tanımaya, kulluk etmeye en büyük vesile Peygamberimiz. Hatta Kur'an'a da vesile olmuştur değil mi? Kur'an onun üzerine inmiştir. Peygamber aradan çıkardı mı olmaz. Peygamber Allah'la bizim aramızda mıdır? Ne anladığına bağlı. Allah'ın aracıya ihtiyacı yok. Ama diyor ben elçi gönderdim. Ne anlayacağım? Ve biz Allah'a görüyormuş gibi ibadet edeceğiz de bize Allah'ı ihsan sırrıyla, ihlas sırrıyla, iman sırrıyla tanıtan kim? Peygamberimiz. Efendim, dolayısıyla Peygamber Efendimiz vesilesiyle biz Rabbimize kulluk noktasında e, ne yapmamız gerektiğini Peygamberimizin izini takip ederek bulacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah fe yağfir lekum zunubekum Allahu gafurur rahim. Ee, burada da de ki ey Resulüm, e, Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah sizi sevsin. Bak nasıl Rabbimiz şey yapıyor. Öyle kuru ki Allah seviniyor. Bana uyacaksınız peygambere, Allah da sizi sevecek diyor. Peygamber uymaya tavsiye ediyor Allah Celle Celaluhu. Peygamberine uyan Allah'a Celle Celaluhu uymuş oluyor. Peki en büyük vesile peygamber, efendim Kur'an, bu iki delil. Peki ondan sonrakiler ne oluyor? Peygamber Efendimiz yok şimdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bıraktığı miras var. Kur'an. Değil mi? En büyük şey. Bize bırak. Başka ne var? El ulemâ'u ve resulül enbiya. Alimler de peygamberin varisleri değil mi? Gerçek alimler. Alimlere uyarsan. Tabi peygamberimizin hemen sonra sahabe. Tabi'in, tebe tabi'in böyle devam ediyor. Her biri gökyüzünde yıldızlar gibi uyarsan peygamber arasında.